Biliyorum yani yaptığımız aşı her şey yolunda giderse Ağustos'ta insanlara dokunacak. Ama yanlış gidebilir, terslikler olabilir, tekrar tekrar gireriz. Eninde sonunda başarırız. Benim hep inandığım şey var. Yani zoru hemen yaparız ama imkansız zaman alabilir. Bir tek zamanla ilgili mücadelemiz var. Ama nefessiz çalışıyoruz. Hakikaten nefessiz çalışıyoruz. Şu ana kadar da verdiğimiz sözü tuttuk. Çünkü biz 23 Nisan'ı tarih olarak koyarken aslında bugüne zor yetişiyordu. Ve söz verdik 23 Nisan'a bitirelim. Şimdi bugün düşünüyorum keşke bir iki gün daha olsaydı. Yani hiç olmazsa 25-26 deseydim diye. Türkiye 40 yıl sonra üretilmiş bir aşısı test basamağına gelmiş olacak. Altını çiziyorum. Ben aşıyı buldum demiyorum. Bizim aşımız bitti piyasada demiyorum. Çünkü başlıkları düşünebiliyorum altına yazılacak şeyleri. Hatta bir kısmında şöyle, bu aşı vardı zaten ki. Tabii vardı yani. Vardı da üretmiyorduk. Biz sadece ürettik. Yani bu aşıda bir şey yok, bu zaten vardı diyecekler. Rekombinant aşıyı övecekler. Tereddütsüz rekombinant aşı iyi bir aşıdır. Ama gördüğünüz gibi bir seneden önce hayatınıza dokunamaz. Dolayısıyla siz bu aşıyı yapar, özellikle risk grubunu, yaşlı insanları ve sağlık personelini korumaya alırsanız savaşın ilk basamağını kazanmış olursunuz. Hedefimiz de bu.
Hı hı.
Ben bu arada size şeyi göstereyim.
Virüsü göreceğiz.
Evet, virüsü göstereyim hemen.
Bu arada ben de şunu söyleyeyim hocam. Siz yani aşı çalışmaları başka ülkelerde de muhtemelen yapılıyor. Zaten duyuyoruz. Çin söyledi biz aşıya.
Evet, birçok ülke, birçok ülke. O yüzden bakın gördüğünüz şurada görebiliyor musunuz okumu bilmiyorum.
Almanya söyledi.
Bakın şunlar koronaları dedikleri taşları yanında. Şurada bakın ince ince çıkmış.
Korona zaten taçtan geliyor.
Evet, evet. Bakın burada, şurada, burada biraz daha büyütülmüş yine taşları burada. Şuralarda taşları var. Bu Türkiye'nin bizim bildiğimiz ilk virüs resmi. Yani hiçbir zaman Türkiye'de virüs elektron mikroskopisi yapılmamış. Bu bir elektron mikroskopik bizim aşıda üretmekte kullandığımız virüsün fotoğrafları.